Aracımız burada. Araçtan çıkan bir E G R. Araç E G R arızası veriyor. Tesisatında da problem vardı. Ve biz bu E G R'yi söktük. Evet, E G R motoru çalışmıyor. Sıkışmış, arızalı. E, müşteri dedi ben kendim alırım dedi. Başka bize yeni bir E G R aldı ve getirdi. Şöyle çekeyim, gözüksün. Bu parça yeni bir parça. Sıfır parça. Araç üzerinde bir gün kaldı, çalıştı. <clears throat> Ve bu arızaya geçti. Bu arızaya geçtiği için tabii araçta çekiş düşüklüğü baş gösterdi. Ee, araç tekrar geldi. Biz müşteriye bu parçanın takılmayacağını, olmayacağını, sorun yaşayacağını, bu parçanın da düzgün çalışmayacağını defaatle kendisine söyledik. Fakat bizim insanımızda şöyle bir algı var. Ustalar işte biz iyisini istedikçe ustalar hep bize e, kazık attırıyor anlamında algılıyorlar bunu. Ya da işine geldiği gibi algılıyor. Çalışmıyor. Şimdi biz bunu söktük. Yeni bir tane daha parça gelecek, takacağız. Ve bu da eskisi. E biz bundan bir daha işçilik alacağız. Almak zorundayız. Çünkü biz ustalar iyisini takalım, sorunsuz parça takalım, bir sefer olsun dedikçe usta maliyet yüksek, arabayı satacağım muhabbetleri başlıyor. E bu muhabbetler de bizi yıldırdı artık. Ne getirdim bunu mu? Tak, takıyoruz. Olmadı sök. Bir daha işçilik alıyorum. Başka yapacak bir şey yok.